Allah'ın rahmeti, hidayeti üzerimize olsun. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Yerin göğün hakimi, her şeye hükmeden Allah'tır. Evet, müjde artık Allah'ın izniyle müjdeleşebiliriz. Rabbimizin ihsanı olan zaman geldi. Artık biznillah ile Kur'an'ı konuşacağız, delilleri konuşacağız derinlemesine. Şüphesiz Rabbimiz her şeyin yegane hakimidir. Dikkatli dinleyin, dikkatli inceleyin, mutlaka ama mutlaka anlamadan, kesin bir şekilde anlamadan inkara yönelmeyin. Bu gerçekten kendine eziyettir. Bu gerçekten kendine zulmün yoludur. İnşallah ki bir vakit sonra gerçek anlaşılacaktır. Alemlerin Rabbine hamd ve övgüler sadece Allah'a mahsustur. Selam göndermiş tüm elçilere ve onları Allah'ın buyurduğu üzere takip eden bütün iman edenlerin üzerine olsun. İnşallah yakında delilleri konuşacağız. Artık konuşuyoruz zaten. YouTube Muhammed Raşit Yılmaz parantez içinde Mehdi kanalını, Facebook Muhammed Raşit Yılmaz kanalından şu anda yoğun bir şekilde delilleri sunduğum yer, özellikle Facebook'ta görsel ve yazılar ve videolar çok daha ağırlıkta. Alemlerin Rabbinin bize bu lütfunu, bu ihsanını, kıymetini bilelim ve inşallah ki sonsuz kurtuluş yolunda, cennet yolunda kendimize rahmet, hidayet ve mağfiret kapısı olarak, yolu olarak olması gerektiği gibi değerlendiririz. Şüphesiz Rabbimiz çok acıyan, rahimdir. Kendisine yönelenlere, iyiliği, rızası için iyilik yapanlara karşı rahmeti her şeyi kuşatan, lütfu çok olandır. Kul bir şey iyilik istediğinde, yaptığında o rahmetini, lütfunu artırandır. Övgü ancak Allah içindir.